Aysel Tuğluk tarafsız bölgeye canlı yayına bağlanıp e, bir küçücük taş ne kadar büyük sorun oldu dedi ve Ahmet Hakan'a o dönem kendisine destek olduğu için teşekkür etti. Sonra bir milletvekili niçin taş atacak konuma geliyor, bunu düşünmüyorlar mantığında konuştu.
Ya kardeşim taş atmak, toprak atmakla bir şey olmaz. Fikirle konuşarak olur. Sen taş atıyorsun, öbürü bomba atıyor, öbürü molotof kokteyl atıyor. Atmak, tutmak, koparmak, yırtmak bunlar doğru şeyler değil. Fikirle, konuşarak, kitapla bir türlü ikna edemiyoruz ya. İlla milletin kafasına bir şey atacaklar. <laughs> Ya kafasına bir şey atma. Kafasına fikir getir. Fikir fırlat. Atacaksan fikir at kafasına. Niye taş atıyorsun ya? Adam kafası ne anlar taştan ya? Taş yedi mi kafa yarılır. Ama fikirle yaklaşırsan netice alırsın.